Bugünkü videomuzda bu ana ekranın incelemesini anlatacağım. Ana ekranda istatistiklerimiz var. Bugün yapılan satışlar var, teslim edilecek siparişler var ve e, tarih aralığı olarak yapılan siparişlerin filtrelendirilmesi var. Öncelikle bugünkü yapılan satışlara bakalım. Bugün yapılan sistem, bugün sistemden yapılan satışlar bunlar. Örneğin bu siparişe bastığımda bu öğrenciye satış yapılmış, bu ürünler satılmış, bazıları teslim edilmiş, bazıları da teslim edilmeyi bekliyor. Ee, geri geliyorum. Buradan bugün satışları görebiliriz. Teslim edilecek siparişler kısmında da yine teslim etmemiz ama teslim etmemiz gereken siparişleri görebiliyoruz. Okula göre filtreleyebiliyoruz. Ee, bugünkü satışa veya son otuz günlük satışa tıkladığımızda da burada tarih aralığı çıkacaktır. Tarih aralığına bastığımızda ise e, yapılan satışların e, gözetini görürüz, özetini görürüz. Örneğin bu bir günlük satış. Bu tarih aralığını on sekize getirdiğimde ben dün ve bugünün satışı gelir. Bunu yazdır dediğimde e, sanki yatay dikey yazdırsam daha güzel olacak gibi. Evet, daha güzel oldu. Yazdır dediğimde bu şekilde yazdırabilir. Bugün üç bin yedi yüz yetmiş dolarlık bir satış olmuş. Yine ben aynı listeyi buradan gelip Excel'e aktar dediğimde yine Excel'e aktaracaktır. Bana bugünün raporunu verecektir. Bu listede ne görüyoruz? Sipariş no, zaman, öğrenci adı, okulu, seviyesi, sınıfı, öğrencinin adı, yapılan indirim varsa yapılan indirimin tutarı ve okulun adı. Ee, bu şekilde raporumuzu alabiliyoruz. Tarih aralığına göre de buradan filtreleyebiliyoruz veya sipariş numarası ve öğrenci no'su ile, ile öğrenci no'su ile de buradan filtreleyebiliyoruz.